Allah'ın selamı üzerinize olsun çok değerli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimize sağlık, sıhhat, afiyet, güzel günler, huzurlu günler, İslam'ın selametinin yeryüzünde galip olduğu günler göstersin. Evet, İf'İLÂL BÂBI bugünkü konumuz arkadaşlar. beş yüz altıncı sayfasındayız. Kitabımızın üçte ikisini geçmiş vaziyetteyiz inşallah. Rabbim tamamını erdirsin. İf'İLÂL BÂBI. Bakın nasıl yapacağız şimdi? İki harf ekleyeceğiz. Sülasi mazi fiilin başına bir tane hemze, son harfinde şeddeleyeceğiz. Bakalım şimdi. İlk önce üç kere bu kısmı şöyle bir ezberleyelim. İf'alle, yef'allu, if'ilalen şeklinde. Evet, besmele çektik mi? Bismillahi ala evvelihi ve ahirihi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? Üçüncü, bakın iki harf sülasiye, yani üçlülere, üçlü fiillere iki harf ilavesiyle yapılan bir e, fiil babı. İf'alle, yef'allu, if'ilalen. Üç kere, beş kere ne kadar hani bakmadan söyleyebiliyoruz, onu tekrar edelim. İf'alle, yef'allu, if'ilalen. İf'alle, yef'allu, if'ilalen. Şimdi bizim kök harflerimiz fealeydi, değil mi? Başına bakın ne getirdik? İf. Ondan sonra sonunu da şedde yaptık. İf'alle, yef'allu, if'ilalen. Mazisi, muzarisi ve mastarı. Peki bunlar nerede kullanılıyor arkadaşlar? Renkler ve kusurlarda daha çok, yani aşırılık ifade etmek için, e, mübalağa ifade etmek için. Mesela bildiğimiz renklerden ahmeru kırmızı demek. Bu kalıba getirirsek doğrudan doğruya ahmer kırmızı, ihmerra, yahmerru, ihmiraran. Bir daha yapalım. İhmerra, yahmerru, ihmiraran. Ne demek oluyor? Hani bu kırmızı ya. Biz ne deriz? E, Türkçesinde kızardı. Kızarıyor. Mastarında da kızarmak, mekmak alıyor.
Renkler ve kusurlar bu baba sokuluyor ve fiil haline getiriliyor. Mana mübalağa olmuş oluyor. Renk ve sakatlıklarda kullanılıyor. Mesela ahtar, yeşil demek. Bu kalıba getirirsek ne olur? İhtarra, yahtarru, ihdiraran. Cümlede kullanımı ihdarratil eşcaru. Ağaçlar yeşerdi. Niye T aldı? Hani her akılsız çoğul tek bir müennes hükmündeydi. Üstelik başa gelen fiil daima tekil olurdu. Sadece müzekker mi müennes mi olduğu belli edilirdi. İhdarrat aslında cezim değil mi? Geçişten dolayı mazi fiilin geçişinden sonra el takısı gelirse esre ile geçiş yapılır. Eğer e, gaybe müennes olursa. İhdarratil eşcaru. Ağaçlar yeşerdi. Şimdi asfaru sarı demek. Bu kalıba sokunca isferra. İsferra, yasfarru, isfiraran. Bakın. İsferra, yasfarru, isfiraran. Ne demek? Sarardı. İsferra levnül mer'eti. Kadının rengi sarardı. Minel maradi, hastalıktan. Hastalıktan kadının rengi sarardı. Ha, bunu muzari de yapabiliriz. Yasfarru. Yasfarru levnül mer'eti minel maradi. Kadının rengi hastalıktan sararıyor demiş oluruz. Bakın levnü, isfarra'nın faili levnü müzekker olduğu için isfarra olarak geldi. Ebyad, ebyadı beyaz demek biliyorsunuz. Bu kalıba sokarsak nasıl söylememiz gerekir? İbyadda, yebiyaddu, ibyidaden. Bir daha ibyadda, yebiyaddu, ibyidadan. Mana ne olur? Hani beyaz olunca beyazladı, ağardı deriz. İbiyadda şa'ruhu. Onun saçı ağardı, beyazladı. İbiyadda şa'ruhu, yani çok ağardı manasında. Bir de sakatlıklardan yapalım. Mesela i'vecce e, dendi. Bunun aslı a'vecu, eğri. A'vecu. Bu kalıba sokunca i'vecce, ya'veccu, i'vicacen. İ'vecce, ya'veccu, i'vicacen.
Arkadaşlar e, mesela eğri deyince bu i'veccet eğrildi. İ'veccet ricluhu, ayağı eğrildi, çok eğrildi. Çok eğrildi. Ricluhu dedi. Biliyorsunuz vücudun çift organları müennestir. Hani gözdür, ayaktır, kulaktır, değil mi? Onun için müennes e, olarak i'veccet dendi. Faili müennes kabul edildiği için ayağı çok eğrildi. Evet arkadaşlar, e, diğer örneklere bakalım. Ahmeru ne hale geldi? İhmerra, avecü eğri, i'vecce, hani çok eğrildi. Mesela ahdebu kambur. Bunu siz yapın. Nasıl bu kalıba sokarız? İhdebbe, yahdebbu, ihdibaben. Arkadaşlar zaten kendisi böyle meçhul gibi olduğu için mazi ve muzari meçhulü e, kullanılmıyor diye geçiyor. Evet. Peki mazi çekimini nasıl yaparız böyle bir şeyde? İhmerra o kızardı. İhmerra o ikisi kızardı. İhmerru onlar kızardı. Yani üst kısım gayip müzekker. Burası da gayip, gaybe müennes. İhmerrat, ihmerrata, ihmerarne. İhmerarne. Yani nasıl düşünüldü? İf'alel ne gibi. Aman burada dikkat. İf'alle yef'allu derken şu kısım problem, bunu yaparsak arkadaşlar gerisi daha kolay oluyor. İhmerarne. İhmerarne dedikten sonra ihmerarte, ihmerartuma, ihmerartüm, ihmerarti, ihmerartuma, ihmerartünne gibi e, sonuna kadar götürebiliriz. Peki muzariyi nasıl çekeriz? İhmerra yahmerru demiştik. Şimdi o kızarıyor, o ikisi kızarıyor, onlar kızarıyor, o bayan kızarıyor, o iki bayan kızarıyor, o bayanlar kızarıyor, sen kızarıyorsun diye nasıl devam ederiz? Problem, bakın burada bir bağlarsak gerisi gayet kolay. Yahmerru, yahmerrani, yahmerrune, tahmerru, tahmerrani, yahmerirne. Bakın şurada açılım yapılıyor. Yani if al, if alelle yef'alillu gibi, yef'alillu gibi. Hani açılımını yaparsan şeddeli fiilin, hani medetne, yemdudu, hatırlıyor musunuz medde fiilinde sonu e, şeddeli fiiller nasıl yapılıyorsa bu da öyle yapılıyor arkadaşlar.
Yahmerirne. Ondan sonra tahmerru, tahmerrani, tahmerrune, tahmerrine, tahmerrani, tahmerirne, ahmerru, nahmerru, nahmerru diye geliyor. Emre bakalım. Şimdi ihmerra, yahmerru nasıl yapıyorduk? Arkadaşlar muzara harfine atılıyordu emir yaparken. Sonra bakın yahmerru sonu e, şeddeli fiillerin emir yani yapılması, sonunun cezim yapılması, or, oradaki ötrenin üstün veya esre yapılmasıyla oluyor. Daha çok es, e, üstünle yapılıyor. Yahmerru ne hale geliyor? İhmerra kızar. Ondan sonra ihmerra, ihmerra, ihmerru, ihmerri, ihmerra, ihmerirne. Neden? Bak burası yahmerirneydi. Buradan y'nin gittiğini düşünün. İ koydunuz, değil mi? Ha, e, sonra bir tek hani e, cemi müenneslerde nun düşmüyordu. Bak ihmerir ne oldu? Yani sen bayan kızar, e, ikiniz kızarın, sizler kızarın. Peki ismi faili muhmerrun. Yahmerru, muhmerrun. Yani muhmerirun olacağına muhmerirun değil de muhmerrun, kızaran, kızarmış olarak kullanılıyor. Muhmerirun hani sondan bir önceki esre olacaktı ama şedde var ya, o yüzden böyle muhmerrun, hani yahmerru ya ye yerine mu getiriyoruz ya, hatırlarsak arkadaşlar meçhulü de kullanılmıyor. Evet, burada alıştırmalar var. Okuma parçası var. Sonra da arkadaşlar Allah izin verirse tefaul babına geçeceğiz. Çok önemli bu bab. Bir sonraki derste inşallah. Evet değerli arkadaşlar, Allah'a emanet kalın. Bu dersleri paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın inşallah. Bildirim zilini eğer arkadaşlar aktif ederseniz, telefonunuzda da bildirimleri açarsanız her yeni derste size bildirim gelir. Şimdi yeni ders geldi diye. Çünkü hani bulamıyorum demiş yorumlarda bazısı. Bildirimlerinizi açın telefonlarınızda. O direkt size gelir. Üstüne bastığınız zaman e, izleme imkanı bulursunuz. Allah'a emanet kalın. Sevgiler, saygılar. Çok değerli arkadaşlar.